Hepimiz yeni şeyler öğrenmek isteriz. Müzik, yazma, çizim. Ama çoğu zaman başlamak yerine erteliyoruz. Peki neden? Ertelemek aslında tembellik değildir. Yeni bir şey öğrenmeye çalıştığımızda beynimizde doğal olarak stres oluşur. Hatta bu stres, beynimizde ağrıya neden olan bölgeleri bile harekete geçirir. Yani beynimiz rahatsızlık hissettiği için başlamak istemez. Bu yüzden çoğu zaman işleri ertelememizin temelinde beynimizin bizi koruma isteği yatar. Başlamak için doğru ruh halini beklemek yerine hemen başla. Çünkü başladığında rahatsızlık azalır, öğrenme moduna girersin ve devam etmek kolaylaşır. Öğrenmek, beynimizde nöronlar arasında yeni bağlantılar kurmak demektir. Her yeni bilgi, beynimizde adeta bir yol haritası gibi yeni sinir yolları oluşturur. Bu bağlantılar ne kadar sık kullanılırsa o kadar güçlenir ve kalıcı hale gelir. Beynimiz sınırsız bağlantı kurabilir ama yeni bilgiyi kalıcı kılmak için tekrar gerekir. Düzenli tekrar, bilgilerin unutulmasını engeller ve hafızamızı güçlendirir. Bilgiyi yüksek sesle tekrar etmek veya not almak, öğrenmeyi daha etkili hale getirir. Ayrıca uyku öğrenilen bilgiyi pekiştirir. Derin uyku sırasında beyin, gün içinde öğrendiklerimizi işler ve uzun süreli hafızaya aktarır. Yeterli uyku almak, öğrenme sürecinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Egzersiz ve sosyal temas yeni nöron oluşumunu artırır. Hareket etmek ve başkalarıyla iletişim kurmak, beynimizin daha sağlıklı ve esnek olmasını sağlar. Bu da öğrenme kapasitemizi yükseltir. Odaklanmış mod detaylı öğrenme sağlar. Dağınık mod ise yaratıcı düşünmeye yardımcı olur. Zihnimiz bazen serbestçe dolaşırken beklenmedik bağlantılar kurabilir ve yeni fikirler üretebilir. İkisi arasında geçiş yapmak öğrenmeyi hızlandırır. Kısa molalar vermek ve farklı modlar arasında geçiş yapmak, bilgilerin daha iyi işlenmesini sağlar. Kendini test etmek hatalardan öğrenmeni sağlar. Yanlış yaptığımızda beynimiz bu hataları düzeltmek için daha fazla çaba harcar ve böylece bilgi daha kalıcı olur. Karma öğrenme, yani farklı konuları dönüşümlü çalışmak, bağlantıları güçlendirir. Farklı alanlarda çalışmak, beynimizin esnekliğini artırır ve bilgileri daha kolay hatırlamamıza yardımcı olur. Yeni bir beceri öğrenmek çoğu zaman başta oldukça zor ve hatta göz korkutucu gelebilir.
Özellikle de daha önce hiç denemediğimiz bir alanda ilk adımı atmaya çalışıyorsak, bu zorluk daha da belirginleşir. Çünkü gelecekte ulaşmak istediğimiz başarılı halimizle şu anki acemi ve deneyimsiz halimiz arasında büyük bir uçurum olduğunu hissederiz. Bu fark çoğu zaman gözümüzde büyür ve bizi endişelendirir. Bu endişe ve korku çoğu zaman bizi harekete geçmekten alıkoyar, ertelemeye ve vazgeçmeye iter. Sanki başlamak için mükemmel zamanı bekleriz. Oysa çözüm, büyük hedeflere bir anda ulaşmaya çalışmak değil, süreci küçük ve yönetilebilir adımlara bölmektir. Mesela müzik yazılımını açıp biraz kurcalamak, küçük bir enstrümanla oynamak, sadece birkaç dakika ayırmak bile başlangıç için yeterlidir. Ya da bir çizimde sadece tek bir detaya odaklanmak, sürecin tadını çıkarmak ve gelişimi adım adım izlemek, başarıya giden yolda en etkili yöntemlerden biridir. Erteleme beynimizin doğal tepkisidir. Çözümü ise harekete geçmektir. Öğrenmek tekrar, uyku ve deneme yanılma ile gerçekleşir. Küçük adımlar atmak ve süreçten keyif almak, başarıya giden yoldur.